Merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlerle birlikte Nulls Brawl nasıl yüklenir onu gireceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk önce Google'a giriyoruz. Sonra buraya Nulls Brawl yazıyoruz. Zaten çıkıyor. Sonra buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra download var. Oraya basıyoruz. İndiriliyor dosya diyor. Şimdi arkadaşlar buradan indiriliyor. Şimdi indirince arkadaşlar videoyu şu an kapatıyorum. Yüklenince geri açacağım. Biz de o sırada birazcık YouTube'a bakalım. Hatta benim kanalımı size göstereyim. Böyle. Şu an uzun video gelecek arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Buradan da bekleyebiliyoruz. Hadi be, hadi bir 2 saat sürdü ya. Arkadaşlar şu an yüklenmedi. Yani daha çok var. Ben size yüklenince videonun devamı gelecek arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Diğer videoda arkadaşlar bunun açılışını gösteriyorum size.